Herkese merhabalar. Köy mutfağında bugün tam mevsimi ve zamanıyken şöyle limon tuzu kullanmadan kütür kütür pancar turşusu nasıl yapılır onun yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Bugünkü tarifim için yaklaşık 3 kilogram kadar kırmızı pancar kullanıyorum. Soyup yıkamış olduğum bu pancarlarımı ben şöyle elma dilimi olarak doğruyorum. Sizler dilediğiniz büyüklükte ve şekilde doğrayabilirsiniz. Halk arasında yarımlık dediğimiz 660'lık bu konserve şişelerine şöyle sıkı sıkı boşluk kalmayacak şekilde pancarlarımı dolduruyorum. Her kavanoza bir çay kaşığı dolusu toz şekeri de alalım. Yine her kavanoza bir tatlı kaşığı dolusu kaya tuzunu alalım. Bir tatlı kaşığı dolusu da şöyle ben küçültmüş olduğum sarımsaklardan alıyorum. Yarım çay bardağı olacak şekilde de üzüm sirkesi alıyorum. Kavanozların şu üst kısmına şöyle ben kereviz, özellikle şu kalın sap kısımlarıyla beraber bu şekilde koyuyorum. Turşuya hem inanılmaz lezzet ve aroma bırakıyor hem de şu zaman içerisinde bu pancarların yukarıya çıkıp da kapakla temas etmesini engellemiş oluyor. Şöyle sıkı sıkı bastıralım. Ben gerçekten bu kerevizi çok ama çok yakıştırıyorum turşularıma. Sizler dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Elinizde yoksa üzerlerine ben bazen taze asma yaprağı da koyuyorum böyle çubuğuyla beraber. Önemli olan bu yapmış olduğumuz turşuların kapağa temas etmesini engellemiş olmak. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız gerçekten çok memnun olurum. Kavanozların üzerine çıkacak kadar fokur fokur kaynamış olan içme suyu ile kavanozlarımı dolduruyorum. Ve şimdi bakın şöyle hiç kullanmadık sıfır yeni kapaklarla kavanozlarımızı kapatıyorum. Ben bu turşumda bugün limon tuzu kullanmadım. Sizler dilerseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Şöyle sıkı sıkı kapandığından emin olalım. Bu şekilde kapatalım. Ve şimdi üzerlerini örtüp kavanozlar soğuyana kadar hiç ellemeden bu şekilde soğumasını bekliyoruz. Bir hafta sonra şimdi hemen size paylaşacağım iç kısmını. O kadar güzel tutmuş ki hepsi kapaklı içinde çukur çukur hepsi de. Hemen şöyle açıp iç kısmını da göstermek istiyorum. Bunun gerçekten çok sağlıklı, faydalı olduğunu araştırırsanız sizler de öğrenmiş olursunuz. Özellikle kansızlığa çok iyi geliyor. Bağışıklık sistemi zayıf olanlar kullanması gerekiyor. Uzmanlar söylüyor bunu. Mutlaka sofralarımızdan eksik etmeyelim diyorum ben. Hemen şöyle üzerine bir kerevizini alıyorum.
Kütür kütür çok güzel, limon tuzu kullanmadan da böyle sağlıklı turşular yapabilirsiniz. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.